Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel ortamında dosyaları kaydederken kullanacağımız ikili binary dosya kaydetme türünden bahsetmek istiyorum. Dosya boyutunuzu küçültecek ve özellikle büyük dosyalarda size çok yarar sağlayacak arkadaşlar. Bakınız, bir dosyam var. Çok değil, birkaç bin satır, herhangi bir özelliği yok. Formül olması, renk olması, şey olması aslında bunları etkileyecek faktörler. Dosya kaydete gidiyorum arkadaşlar. Farklı kaydettiğim şuraya geliyorum. Bakınız, burada Excel çalışma kitabı var. Normalde böyle kaydediyoruz değil mi? Ee, yeni dosya diyelim. Excel Workbook İngilizcesi. Yeni dosya diyorum ve X L S X olarak yazayım. X L S X olarak. Ee, bir de sonra size'larına gider bakarız. Bir de geliyorum, bakınız, hem veri dosyaları için hem de makro içeren dosyalar için de kullanacağımız, yani şuna da ihtiyaç kalmayacak ikili binary çalışma kitabını seçiyoruz. Buna da e, şöyle B diyeyim. Bakın, iki şekilde de kaydettim. Şimdi gidip size'larına bakalım birlikte arkadaşlar. Belgeler klasörüne gittim. E, şuradan en sona bakın. Bakınız, birisi üç yüz yirmi iki, diğeri yüz yetmiş sekiz kilobayt. Yani neredeyse e, yarı yarıya bir yer tasarrufu yaptı. Özellikle büyük dosyalarda arkadaşlar, e, tabii içeriğine göre değişecek ama size çok yararı olacak. Lütfen e, deneyiniz.